Önemli, çok önemli bir yeri var. Ayet-i kerimede اِنَّمَا يَخْشَ اللّٰهَ مِنْ عِبَادِهِ الْعُلَمَاء buyururken alimlerin aslında Allah'tan gerçek manada ancak alimlerin korktuğu ifade edilirken burada alimlerin aynı zamanda ehemmiyetine, toplumdaki önemine de işaret edilmektedir. Bunun yanında başka ayet-i kerimelerde mesela فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ اِنْ كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ gibi ayetlerde de ilmin ehemmiyetini, ilmin, alimin önemini anlıyoruz. Ve kısaca baktığımızda alimler İslam ümmetinde üç tane önemli görevi var alimlerin. Bir, ilmi neşretmek. İki, ilmi hayata geçirmek, yani bizim İslami ifademizle ilimle amel etmek. Evet, yani ilimle amel etmek alimlerin çok önemli bir görevi. Üçüncüsü de davet. Şimdi Mehmet Emin Er hocamıza bu üç ilke çerçevesinde baktığımızda, yani davet, ilmi yaşama ve ondan sonra da ilmi neşretme. Bu üç noktadan da baktığımızda hakikaten zirve bir şahsiyet olduğunu görüyoruz. Çünkü yaklaşık 30 seneden beri Seyda Efendi'yi tanıyorum. Hem davet, yani insanları İslam'a davet etmek, hem ilmi neşretmek, hem de ilmi hayatında birebir uygulamak onun adeta hayatının ayrılmaz bir parçasıydı. Ve ileri yaşına rağmen şu çok dikkat çekicidir. Malumunuz yaklaşık 110 yaşlarında vefat etti ki bu yönüyle Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şu meşhur hadisine mazhar olduğunu da anlıyoruz. Hayrukum men tâle umruhu ve hasune ameluhu. En iyi olanlarınız ömrü uzun, evet, ve ameli güzel olandır. Yani Hoca Efendi'nin bu hadise mazhar olduğunu görüyorduk. Çünkü o ileri yaşına rağmen hem davetten geri kalmıyordu, hem ilim tedrisatından geri kalmıyordu. Mesela geliyordu, vefatından bir iki sene önce Hatta vefat edeceği sene de ziyaret etmiştim. Şöyle de demişti, ben bu sene herkesle vedalaştım diye, yani bu sene benim veda senemdir diye bir ifade etmişti. Ve o ileri yaşına rağmen derslerden kesilmedi. Hep öğrencilerine ders verme, yani ilmi neşretmeye gayret etti. Onu hiç ihmal etmedi. Bu çok önemli bir husus. Yine davet konusunda da ki biliyorsunuz Seyda Efendi aslında çağımızın bir İbn-i Batuta'sı gibiydi. Yani dünyayı gezen, dünyayı böyle turlayan bir şahsiyetti. Ancak o tarihçilik yapmak için yapmıyordu bunu. Onun İbn-i Batuta gibi bizim tarihimize geçen seyyah şahsiyetlerden Seyda Efendi'yi ayıran husus, en önemli, en önemli özellik, o bu seyahatlerini dünyayı görmek, gezmek, tecrübe etmek, tecrübeler edinmek için yapmıyor. O İslam davetini insanlara ulaştırmak için yapıyor. Gideceği bir yerde İslam'la ilgili neler anlatabilir, insanları ne kadar uyarabilir? Bu manada Seyda Efendi o ileri yaşlarına rağmen Japonya'dan Amerika'ya kadar birçok yere gidiyordu. Hatta yaşı 100'ün üzerindeyken bile 22 saatlik uçakla süren Japonya seyahatinin olduğunu biliyorum. Yani dolayısıyla onun dünyayı gezmesi bir hani tarihçilik yapmak, hani bazı yerleri görmek, bunun için de o sadece İslam davetini götürmek için yapıyordu. Bu çok çok önemli bir husustu. Bir de yine Hoca Efendi'nin hayatında bizim için, özellikle günümüz insanları için ibretamiz çok önemli bir husus da onun sade hayatı. Yani buna isterseniz zühd deyin, isterseniz sade hayat deyin, ama Hoca Efendi'nin böyle bir lüks, şatafet veya mal toplama, milletten menfaat devşirme gibi asla bir şey olmadı ve buna da izin vermedi. Ve bugün Müslümanların da en çok muhtaç olduğu da bu noktadır. Çünkü Dinin bir takım düşmanları hep bu noktadan bizi vuruyorlar. İşte dindarlar, Müslümanlar dini istismar ediyorlar. Dini cebr nef vesilesi yapıyorlar. Menfaat devşiriyorlar. Halbuki İmam Malik radıyallahu teala anh'ın çok anlamlı bir sözü var. Ben diyor geçimimi, affedersiniz, davul ve zurna çalarak temin etmem, dinimi istismar etmekten benim için çok daha iyidir diyor. Ve Hoca Efendi de bütün hayatı boyunca bunu kendisine ilke edindi.